Yöresel olarak farklı isimlerde anılan rezene bitkisi Anadolu'da Arap saçı olarak da adlandırılmaktadır. Maydanozgiller ailesinin bir üyesi olan bu bitki yaklaşık bir buçuk metre uzunluğundadır. Rezenenin sahip olduğu kökleri, tohumları ve yaprakları ayrı ayrı olarak birçok derde şifa niyetiyle kullanılmaktadır. Kabızlık ve gaz sorunları başta olmak üzere birçok problemin çözümünde bu bitkiden yararlanılmaktadır. Koyu renge sahip olan bu bitkinin yaprakları aromatik bir tat içerdiği için çay yapımında sıklıkla tercih edilmektedir. Rezene çayı nasıl yapılır? Toplumda birçok sağlık probleminin çözümü için tercih edilen rezene çayının yapımı da oldukça kolaydır. Piyasada yer alan demleme hazır poşetler halinde satılan rezene çaylarını satın alarak veya aktarlarda bulunan rezene yaprağı ve tohumları ile kendiniz hazırlayabilirsiniz. Sağlık açısından birçok faydası olan rezene çayını poşet çay şeklinde kullanacaksanız sıcak suyla kolay bir şekilde demlemeniz mümkün olacaktır. Bir müddet sıcak suyun içinde bekleteceğiniz poşet rezene çayını demleme süresinden sonra rahatlıkla içebilirsiniz. Ancak aktarlardan alacağınız rezene yaprak ve tohumları ile kendiniz demlemek isteyebilirsiniz. Bu durumda da rezene çayını demlemek için öncelikle su kaynatmalısınız. Su kaynarken başka bir kapta rezene tohumunu ezmelisiniz. Eğer bir su bardağı rezene çayı elde etmek istiyor iseniz bir çay kaşığı rezene tohumu yeterli olacaktır. Cezvede kaynamaya başlayan suyun içine ezilen rezene tohumları koyulur. Bu sırada tohumlar ile birlikte rezene yaprağı da ilave edilebilir. Tohumlar eklendikten sonra birkaç dakika kısık ateşte kaynatılır ve ocak kapatılır. Çay demlemeye bırakılır. beş dakika kadar demlenmeye bırakılan rezene çayı daha sonra süzülerek bardağa alınır. Mümkün olduğunca soğumadan tüketilmeye özen gösterilir. Rezene çayı faydaları. Birçok sağlık sorununa iyi gelen rezene çayının aynı zamanda oldukça fazla faydası da bulunmaktadır. Mide ve bağırsak hareketliliğini artıran rezene çayı, mide ve bağırsak sistemini rahatlatır. Mide krampları, sindirim sistemine ait şişkinlik, gaz ve kas spazmı gibi sağlık problemlerinin ortadan kaldırılması için tüketilebilmektedir. Ayrıca rezene çayı sindirimi kolaylaştırır ve vücuda tokluk hissi verir. Vücuttaki bakteriler ile mücadele içinde olan rezene çayı, ülsere neden olan bakterilerin ortadan kaldırılmasında yardımcı olur. Grip ve soğuk algınlığı ile ortaya çıkan boğaz ağrıları ve öksürüğün giderilmesinde de rezene çayı oldukça etkilidir. Boğazda meydana gelen sağlık problemlerinin giderilmesi için rezene çayı ile gargara yapılması tavsiye edilmektedir. Ayrıca bronşit gibi hastalıkların tedavisinde de yardımcı ve etkili bir rol üstlenmektedir. Rezene çayı zararları. Rezene çayının yararları yanında zararları da vardır. Öncelikle alerjik reaksiyonlar gösteren bünyeler için mutlaka doktora danışılarak çayın kullanılması gerekmektedir. Rezene çayı kullanımı sonrasında alerjik reaksiyon gösteren bünyelerde yutma zorluğu ve yüz şişmesi gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Ayrıca başka bir ilaç kullanımı söz konusu ise çay o ilaç ile etkileşime girerek bazı sorunların ortaya çıkmasına neden olabilir.
Bazı ilaçlar ile reaksiyona giren rezene çayı metabolizmanın çalışmasını engelleyebilir. Öncelikle doktorunuza danışmanız bu tarz sorunların önüne geçmede yararlı olacaktır. Ayrıca rezene bitkisinin yapısında yer alan özellikler endokrin sistemini bozan hormonlara sahiptir. Bu nedenle endokrin sisteminden kaynaklı sağlık problemi yaşayan kişilerin kesinlikle rezene çayını tüketmemesi gerekmektedir. Hamilelik süreci içinde de rezene çayı ile ilgili tüketime dikkat edilmesi gerekmektedir. Yine doktor kontrolünde bu çay tüketilmelidir. Bazı problemlerin önüne geçilmesi adına hamileler ve emziren anneler için doktor gözetiminde bu çay kullanılmalıdır. Bebeklerde rezene çayının faydaları ve zararları. Yetişkinlerde olduğu gibi bebeklerde de rezene çayı tüketiminin faydaları mevcuttur. Ancak her şeyde olduğu gibi rezene çayı tüketiminde de kullanılacak olan doz büyük önem taşır. Bebeklerde rezene çayının kullanımının ilk faydası sindirim sisteminde gözlenmektedir. Bebeklerde sindirimi kolaylaştırarak rahat bir gün geçirmesini sağlar. Ayrıca soğuk algınlığına karşı bebekleri koruyan bir özelliği de mevcuttur. Sıklıkla bebeklerde meydana gelen gaz sancılarını gidermekte de oldukça başarılı olan rezene bitkisi gaz ve şişkinlik problemlerini ortadan kaldırmada oldukça başarılıdır. Ancak tüm bu yararlarının yanında yetişkinler adına sunmuş olduğumuz zararları bebekler için de göz önünde tutmak faydalı olacaktır. Bunun için bebeklere rezene bitkisiyle yardımcı olmak istiyorsak öncelikle doktora danışmak gerekecektir. Çünkü herhangi bir sağlık problemi meydana gelmeden doktor denetim ve gözetiminde bebeklere rezene çayını kullanılması önem teşkil etmektedir. Rezene çayı ne kadar tüketilmeli? Rezene çayının yararları ve kullanım amaçları kişiden kişiye göre değişir. Özellikle rezene çayının sindirim sistemini hızlandıran özelliği nedeniyle kilo vermek amacıyla kullanan kişiler yemeklerden bir saat önce bir bardak tüketmelidirler. Emziren anneler ise rezene çayını süt arttırmak amacıyla kullandıkları için günde üç dört fincana kadar tüketebilirler. Ayrıca şişkinlik veya kabızlığı gidermek amacıyla rezene çayını kullananlar yemek yedikten bir saat sonra bir fincan tüketerek bu sorunu ortadan kaldırabilmektedirler. Rezene çayı uyku yapar mı? Uyku problemi yaşayan kişilerin bir numaralı doğal çözüm kaynağı rezene çayı olmaktadır. Vücudu rahatlatan ve uyku halinin açığa çıkmasına yardımcı olan rezene sayesinde rahat bir uyku söz konusu olur. Yatmadan birkaç saat önce tüketilen rezene çayı vücudun tüm kaslarını rahatlatıcı etki yapacağı ve metabolizmanın normal akışında çalışmasına destek olacağı için vaktinde gelen uykunun kaliteli bir şekilde gerçekleşmesini sağlayacaktır. Tüm sıkıntılarından ve sorunlarından uzaklaşan vücut gece boyu rahatlayacak ve dinlenecektir. Rezene çayı zayıflatır mı? Rezene çayı metabolizmayı çalıştırması ve midedeki şişkinliği alması nedeniyle diyet listelerinin vazgeçilmez bir detayı olmaktadır. İdrar söktürücü özelliği ve tokluk hissi yaratması sayesinde birçok zayıflamak isteyen kişinin ilk sırasında yer almaktadır.